Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Tolga, Doktor Gozunden kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Meizu Buds E N C kulaklıklarını deneyeceğiz. Cihazı kullandım. Daha önce incelemesini de çektim. Daha doğrusu kutu açılımını çektim. Ancak cihaz beni bayağı bir şaşırttı yani. Şoka girdim diyebilirim. Yaklaşık üç yüz T L bandındaki bir kulaklık ki bir dönem iki yüz T L'ye düşmüştü. Almadığıma kesinlikle pişman oldum. Evet, ilk önce kutumuzdan başlayalım. Karşımızda Meizu Buds'ı görüyoruz. Meizu yazıyor. Meizu Buds E N C yazıyor. Yani elektrik, Electrical Noise Cancelling. Bunun alternatifleri neler? Digital Noise Cancelling. Diğeri nedir? Active Noise Cancelling. Electrical, elektriksel olduğu, dijital, dijital yani yazılımsal olduğu, aktif, ikisinden birisi de olabilir aktif dediğimiz. Pasif ise izolasyon yani kulaklıkların tıkaçlarıyla sağlayan gürültü engelleme oluyor. Burada ne yazıyor? Gerçek kablosuz Bluetooth kulaklıklar yazıyor. Evet, buraya döndürdüğümüzde Meizu Teknoloji Co Limited yazıyor. Buraya döndürdüğümüzde cihazın yine özelliklerini görüyoruz. Burada burası boş, burası boş. Arkaya dönüyoruz. Model Meizu Buds. Bluetooth beş sıfır, hızlı cevap ve akıcı oynayış diyor. Kulak içi tasarım, basit ve konforlu. Hi-Fi Dynamic Driver, yani Hi-Fi dinamik sürücüler ve gerçek melodiler diyor. Gerçek ve melodious diyor. Su geçirmez arkadaşlar. I P X beş sertifikasına sahip. Tere karşı dirençli. Sweat dediği ter oluyor. Long battery life. Evet. Uzun batarya ömrü. E, seyahatte üzülmezsiniz diyor. Burada da diğer sertifikalarını görüyorsunuz. Evet. Cihazımızı kutusundan çıkartalım. Hızlı başlama kılavuzumuz çıkıyor karşımıza. Döndürdüğümüzde kutudan nelerin çıktığını görüyoruz burada. İki tane kulaklık, kulaklık şarj kutusu, bir tane kablo ve bu kağıdın çıktığını söylüyor. Evet. Kulaklıkları şarj etmek. Bundan bahsediyor. Yan tarafa geçiyoruz. Eşleştirmeden bahsediyor. Evet, bu tarafa geçiyoruz. Bağlantıdan bahsediyor. Daha sonra burada hareketle kontrolden bahsediyor. Çift tıklamayla ileri yani oynatma veya durdurma yapabildiğimizi veya ara, ararlarsa arama cevaplama veya aramayı kapatma yapabildiğimizi söylüyor. Bu her kulaklıkta olmayan bir özellik. Ne diyor? Kulaklık kulağa geldiği zaman otomatikman tanıyor. Yani sağ kulaklık olsun, sol kulaklık olsun. İkisi de kulağa takıldığı anda bir sinyal gönderiyor. Siz duyuyorsunuz bu sesi. Direkt kulağa oturduğunu biliyor. Gayet güzel bir özellik.
Evet, yeni cihaza bağlantı içinde şu tuşun olduğunu söylemiş. Tamam. Evet. Kulaklığımız kutudan böyle çıkıyor. Arkadaşlar bu kulaklık bende yaklaşık dört beş aydır var. Kutusunu, jelatini bile açmamıştım ilk videodan. Bir, bir parçayı paylaşırsam. Yani kutudan çıkartalı bir hafta bile olmadı. Ama denedim bayağı bir. Çünkü hiç fırsatım olmadı. Burada kablosunu görüyorsunuz. Kablosu da gayet kaliteli. Uyduruk bir kablo değil. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten tok bir hissiyatı var. Yani kutu premium hissettiriyor. Öyle üç yüz liralık bir kulaklık kutusu gibi değil. Malzeme kalitesi harika. Evet, bu tarafa geldiğimizde metal renkli bir bağlantı yeri var. Burada tuşumuz var. Tuşun hissiyatı da gayet tok. Öyle dandik bir hissiyat değil. Üst kısımda bir şey yok. Alt kısımda U S B Type-C girişimizi görüyoruz. Evet, bunu çıkardığımızda böyle ışığımız yanıyor. Işık yandıktan sonra iki kulaklığı da aynı anda eşleştirebiliyoruz arkadaşlar. Yani birini çıkartın, birini eşleştirin, sonra diğerini eşleştirin gibi bir durum yok. Sonra bunları alıp kulağınıza taktığınızda bir dı dı diye bir ses geliyor ve kulağınıza taktığınızı biliyor. Kulağınıza çıkardığınızda da yine duruyor. Daha sonra kutunun bağlantısına gelecek olursak arkadaşlar harika bir deneyim yani. Gayet tok tutuyor. Öyle işte Taotronics'miş, diğer Xiaomi'lermiş falan onlar gibi değil. Kutunun kapağı harika yapılmış. Manyetizması da öyle. Gayet sağlam duruyor. Şu kısma geldiğimizde ise mikrofon kısmını görüyoruz. Kulaklığı görüyoruz. Standart AirPods tasarımı. Yani ben kendi şahsi yorumumu söyleyecek olursam ben bu kulaklığı neden denemedim? Birincisi gerçekten zamanım olmadığı için. İkincisi ön yargım olduğu için. Üçüncüsü fiyatı çok uygun ol- olduğu için ekstra bir ön yargım vardı. Ama bu kulaklık beni bin perişan etti. Yani firma zaten Hi-Fi dinamik sürücüler demiş. Evet, bu gerçekten doğru. Kulaklığın üç yüz lira olduğunu düşünürsek bu kulaklığı ben size dinletsem oyun performansı, müzik performansı, işte film performansı, gözlerinizi kapasanız markasını bilmez, bilmeseniz bin beş yüz liralık kulaklık dersiniz arkadaşlar. Şu kulaklığa dokunsanız, malzemesine dokunsanız gerçekten bunu dersiniz yani. Ses kalitesi altı yüz ila sekiz yüz lira bandındaki birçok kulaklıkla kapışacak seviyede. Basları, tizleri gerçekten harika. Midlerde kayıplar var. Orta seslerde kayıpları hissediyoruz. Yani Premium bir cihaz kullanıp bu kulaklığa geçtiğimde çok bir şey aramadım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hele ki fiyatını düşündüğüm anda bu kulaklık gözümde o kadar büyüdü ki. Gerçekten iyi. Eksi noktası ne? Eksi noktası var. Yani kendi bandındaki birçok cihazı hem malzeme hem de ses noktasında ezer geçer. Eksik noktası arkadaşlar mikrofon kalitesi. Mikrofon kalitesi gerçekten kötü. Yani bu konuda eksi. Eğer ki kulaklığı konuşmak için alıyorsanız kaliteli bir mikrofon sesine sahip değil kesinlikle. Bunu bilerek alın. Film seyretmek, bir şey dinlemek veya oyun oynamak istiyorsanız alın. Yani ses kasılır mı böyle bir kulaklıkla? Bununla kasılır. Ben size öyle söyleyeyim. Yani ben ön yargılarımdan en baştaki sebebi de bu cihazın sızıntısı çıktığında açıkçası sız, sızan görselleri çok kötüydü. Yani dedim ki yani iPhone çakmasını yapmışlar. Onu da tam çakamamışlar. Ama gayet güzel çakmışlar. AirPods'un ilk neslinden bile daha iyi ses veriyor olabilir. Ki veriyor bence. Cihaz güzel arkadaşlar. Alınır mı? üç yüze de alınır. beş yüze de alınır. Gerçekten iyi kulaklık. Yani ben dediğim gibi bu kulaklık bende beş aydır var. Tamamen ön yargılarımdan ötürü. Tamamen gerçekten boş vaktimin olmadığı ve değerlendiremeyeceğimden ötürü bu kulaklığı kullanamadım. Ama şu anda şiddetle tavsiye ediyorum. Harika bir kulaklık. Ee, ön yargılarımın esas sebebi ise Meizu Pop, Pop iki çok önerdik arkadaşlar. Güzel kulaklıklardı. Malzeme kalitesi, ses olarak iyi kulaklıklardı. Ama birçok arkadaşımızı üzdü. Yani sol veya sağ kulaklıkta belirli bir kullanımdan sonra çalışmama problemi. Sürücüsü bozuktu arkadaşlar o kulaklıkların. Meizu'da böyle bir deneyim yaşayınca açıkçası tam kablosuz kulaklıkları Meizu'da ben öneremedim. Güvenemedim de. Ama şunu da biliyorum. Meizu bir ürüne bizde bu var dediyse, hi-fi sürücü var dediyse, yok şöyle ekran var dediyse gerçekten bunu yapmıştır. Yani bu cihazda gerçekten bunu yapmış. Sözün eri olduklarını göstermişler. Gerçekten kalite ses veriyor. Ben bu kulaklığı denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Taotronics'in veya birçok markanın Haylu'nun birçok modeline göre ben bu cihazı size kesinlikle tavsiye ederim. Mikrofon arıyorsanız, birisiyle konuşmak için konuşma sesi arıyorsanız alternatif birçok cihaz sıralarım. Ama sesse konu, müzikse konu, dinlemekse konu, seyretmekse, oynamaksa, oyun oynarken dinlemekse bu kulaklığı almanızı, malzeme kalitesi takıntınız varsa üç yüz liraya bulunmaz fırsattaki bir kulaklık bu. Ki iki yüz liradayken uçarak kaçarak alınması gerekirdi.
Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'ımıza emanet olun. Ben bu cihazı çok beğendim. Burada her şey doktor gözünden. Allah'ımıza emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.